Günaydınlar hepinize. Evet, bugün biraz aklımdayken konuları açmak istiyorum. Şimdi bazı tekniklerle ilgili yapılan tanıtımlar var. Bunlardan bir tanesi Theta Healing his yüklemeleri. Şimdi his yüklemelerini yapabiliriz. Bunlar katkı olabilir bize. Ancak alanımızda kalıcı olabilmesi için daha derin çalışma yapmamız gerekli. Örneğin mesela birkaç tane yapalım şimdi. İşte ben önemliyim, ben değerliyim. Ondan sonra ben saygı görüyorum. Başka ne diyebiliriz? Ben kendimi önemsiyorum. Ben kendime saygı gösteriyorum. Ondan sonra ben kendime değer veriyorum. Bütün bu cümlelerin size his yüklemeleriyle alanınıza yüklenmesini ister misiniz? Theta Healing yöntemiyle. Ve şimdi bunları ben size yüklüyorum. Evet, bunu yapıyoruz. Ancak burada bunu yaptığımızda bazı kişilerin alanlarında bunu kabul ettirmeyen, kişinin alanında kabul etmeyen bakış açıları varsa belki bunu siz de fark edebilirsiniz. Bunu yüklediğimde size işte ben hiç önemli değilim gibi bir his ortaya çıkabilir. Veya ben hiç kimse bana değer vermiyor, kimse beni önemsemiyor, kimse bana saygı göstermiyor. Eğer bunları yoğun şekilde hayatınızda yaşıyorsanız ve genetik olarak bunları yaşadıysanız, dolayısıyla bu his yüklemeleri kalıcı olmayabilir. His yüklemelerini sadece kalmayıp ne yapabilirsiniz bu durumda? Theta Healing seminerlerine katılabilirsiniz. Orada yöntemi kendiniz öğrenebilirsiniz, kendinize uygulayabilirsiniz veya bireysel seans alabilirsiniz. Çünkü neden? O zaman kişiyi derinden sorgulamak gerekiyor. Neden önemsemiyorsun kendini? Sen veya başkaları neden önemsemiyor? İlk olarak tabii ki kendimize başlamamız gerekiyor. Eğer bir duyguyu uzun süre yaşıyorsak, bu önemsizlik, değersizlik, kabulsüzlük gibi, sadece bunlar örnek veriyorum. Herhangi bir duygu olabilir. Bunları uzun süre yaşıyorsak bunlar zaman içinde alanımızda yer ediyorlar. Yani topraklanıyorlar aslında. Ve bir süre sonra da özellikle bunlar başkalarına aitse bir süre sonra bunları kendi alanımızda sürekli var oldukları için, sürekli bunlar bize projekte edildikleri için biz kendimize böyle davranmaya başlıyoruz. Yani diyoruz ki aa evet, herkes bana değersiz davranıyor, herkes bana önemsiz davranıyor. O zaman demek ki ben önemsiz bir kişiyim, demek ki ben değersiz bir kişiyim diyoruz.
Ve onların davrandıkları gibi bize davranmaya çalışıyoruz, davranıyoruz. Esas buradaki bilinç altındaki konumuz nedir? Her insan sevilmek ister, her insan yer edinmek ister, her çocuk yer edinmek ister, sevilmek ister, kabul görmek ister. Dolayısıyla kişi zannediyor ki önemsiz olduğunu kabul ederse, çünkü herkes bunu yayın yapıyor sürekli alanına. Aa, beni böyle seviyorlar, o zaman ben böyle hayatıma devam edersem onların sevgisini, ilgisini kabul etmiş olurum, almış olurum. Yani esas oradaki artı getirimiz, hediyemiz bu. Ancak tabii ki bunun negatif bakış şeyi var, ucu var. Hayatımızda bu şekilde de devam edebiliriz. Sadece birkaç kişinin sevgisi, ilgisi, kabulü için kendimizi, hayatımızı, bütün yaptıklarımızı değersiz kılabiliriz. Hayatımızı değersiz şekilde devam edebiliriz, önemsiz şekilde devam edebiliriz. O zaman ne olur? O zaman sürekli önümüze gelen şeyler bize de bu değersizliği hatırlatır. Çünkü biz kendimizi sürekli o frekansta tutarız. Yani bu bir sevgili olabilir, bir işveren olabilir. Gittiğimiz her yerde en değersiz kişi olarak hayatımıza devam ederiz. Çünkü buradaki en tutunmak istediğimiz şey değersizlik, önemsizlik, saygısızlık. Bunların hepsine tutunuruz, sımsıkı tutunuruz. Çünkü oradaki inanılmaz büyük bir getirimiz nedir? Belirlediğimiz kişiler tarafından ilgi, sevgi, kabul görmek, bunun kabulünü almak. Evet, siz de eğer hayatınızda bunları tespit ediyorsanız, hayatınızda değersiz olduğunuzu düşünüyorsanız, önemsiz davranılıyorsanız, saygısız davranılıyorsanız, zaten şöyledir hayat. Yani şu anda belli bir frekanstaysanız, hayatınızda, içinizde ne varsa dışarıdan onu çekersiniz. Yani herkes aslında bir mıknatıs gibi. Dolayısıyla siz nasıl enerjileri hayatınıza çekiyorsunuz? Size değer veren, önem veren kişiler mi var? Yoksa önemsiz kılan, değersiz kılan, sürekli mağdur eden kişiler mi var hayatınızda? Ve bundan ne kadar memnunsunuz? Eğer bunları değiştirmeyi seçerseniz, bunların altındaki artı getirilerinizi keşfetmeyi seçiyorsanız o zaman sizi seminerler ve seanslara bekliyorum. Sizin de hayatınızı değiştirme gücünüzü keşfetmeniz için neler mümkün diyorum. Çok keyifli bir gün diliyorum hepinize. Bay bay.